Hepinize selam arkadaşlar. Ben Toca Life Star, yani ben Star. Bugün ne yapacağız bu videomuzda? Kardeşim Stella ile birlikte ev turu çekeceğim. Bu üçüncü videom olacak arkadaşlar büyük ihtimalle. Ya üçüncü ya dördüncü videom olarak izleyeceksiniz bu videomu. Bugün sizinle birlikte evimin turunu çekeceğiz. Stella da benimle birlikte yaşıyor arkadaşlar. Evet, o zaman videomuza geçelim. Hemen başlayalım arkadaşlar. Öncelikle şöyle bir kapı girişimiz var. Şu ne diye soracak olursanız arkadaşlar, ben bunu <clears throat> okulun film stüdyosundan aldım. Yani film çekilen yer var ya, oradan aldım. Bu arkadaşlar, şu üzerinde yağmur tanecikleri olan tuşa bastığınızda böyle yağmur yağdırabiliyor. Yani yağmurlu bir şeyler, bir film falan çekmek istediğinizde bunu kullanabilirsiniz. Bakın evin içinde bile yağmur yağdırabilirsiniz. Her yerde yapabilirsiniz bunu. Evet, kapatmak için de tekrar üzerine tıkladığınızda kapanıyor. Bakın kapattım, şu anda yağmur yok. Evet arkadaşlar, böyle bir şey koydum. Posta kutumuz var. Hatta birine posta gelmiş. Zilimiz var. Sonrasında böyle bir tane bahçe koltuğumuz var. İçeri girelim, gel. Stella. Geliyorum gel. Evet arkadaşlar, hemen girişte bizi bir kapı şeyi koruma sistemi karşılıyor. Hırsız falan girerse diye akşam buradan kilitliyoruz. Normal kilidini falan kilitliyoruz. Bayağı güvenlikli bir evimiz var. Çünkü çok değerli eşyalarımız da var. Evet arkadaşlar, şurada böyle bir tane kum saati dekoratif olarak, bir de oda kokusu var. Böyle maskeler, dezenfektan falan var. Korona hala geçmiş değil arkadaşlar. Azaldı ama geçmiş değil. Çok fazla hasta insan var yaz olmasına rağmen. Bir de şu kalemi neden koydum diye soracak olursanız arkadaşlar, kargo falan gönderiyorlar ya. İşte o zaman bazen imzalatıyorlar kargoları, kağıtlarını. Önemli bir şey gönderdikleri zaman. O yüzden bunu aldım. Sonra bir de ben oyuncuyum arkadaşlar. Ünlü oyuncuyum. Bazen hayranlarım <laughs> falan çok fazla arıyor. Numaramı nereden öğreniyorlarsa bilmiyorum. Burası hemen kapı girişimiz. Burada şemsiyelerimiz falan var arkadaşlar. Bir sürü 3 tane şemsiyemiz var. Bir sürü dediğim 3 tane. Burada tablo ve yanında ışıklarımız var. Karanlıkta görünebilmesi için.
Burada boş bir dolabımız var. Aa, boş değilmiş arkadaşlar. Şöyle valizim var. İçinde kıyafetler falan var birkaç tane. Buraya koydum yer olmadığı için. Burada montlar, saat. Bir de şu evcil hayvanlar için arkadaşlar. Ben bile yatabiliyorum görmüş olduğunuz gibi. Evcil hayvanlar için böyle bir şey var, yatak. Önüne oyuncak falan koydum. Şöyle tablomuz var. Yine burası asansörümüz. Böyle küçük bir koltuk var. Burası arkadaşlar eskiden salondu ama ben burayı mutfak yaptım. Yani değişiklikler yaptım. Üst kat mutfaktı ama ben mutfağı alt kata indirdim ve üst kata çıkardım oturma odasını. Yani yerlerini değiştirdim. Buraya televizyon koydum, böyle puflar falan koyduk. Stella ile birlikte falan yaptık bu işleri daha çok. Ve birkaç tane arkadaşımı çağırarak yaptım. Böyle camın önünde bir mutfak yaptım. Çok güzel bence. Çok tatlı. Evet. Bir de şöyle salıncaklı bir köşe yaptık. Bu Stella çok istedi. Bu yüzden Stella'nın isteği üzerine yaptık. Evet, ben bu salıncaklarla falan salleniyorum. Çok seviyorum. Evet, Stella çok seviyor. Burası da benim stüdyo odam. Sizlerle yorumlaştığım falan, yorumlarınızı okudum falan odam. Böyle. Editleri falan burada yapıyorum, video editlerini. Burada kameraların olduğu ve paraların falan olduğu bir dolap var. İnşallah bir takipçim gelir benim evime hırsız olarak girmez. Tabii ki de size hırsız demek istemiyorum. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Size hırsız demek istemiyorum ama aramızda kötü kalpli insanlar da olabilir. Yani bizim kanalımızı kopyalamaya çalışan, böyle bizi kıskanan falan insanlar da olabilir. Bu çok yanlış bir şey arkadaşlar. Kimsenin kanalını lütfen kopyalamayın. Gerçi Toca Life Star isimli başka bir tane daha YouTuber var ama ben onun kendi kanalımı arattırdığımda o çıktı. Yani bilmiyordum Toca Life Star isimli birinin olduğunu. Takipçisi değildim asla. Onun özenip yapmadım. Ya zaten ismimi değiştireceğim kanalın. Burası da böyle bir tane giyinme odası arkadaşlar. Ben de geleyim. Evet, burası giyinme odamız. Burada çok video çekeceğim, göreceksiniz. Ve arkadaşlar şöyle paketli bir sürü makyaj malzemelerim var. Çünkü ben Pompom Emporium'a gittim. Yani bir alışveriş merkezi orası. Gittim ben oraya. Videosunu çekemedim. Çünkü akrabalarım vardı. Çekmemi istemiyorlardı. O yüzden çekmedim. Ama böyle gittim Emporium'dan bir sürü eşyalar falan aldım arkadaşlar. Böyle göstereceğim sizlere yeni aldığım ürünler falan diye. Böyle çekmecelerimiz var. Burada bir tane gardırop, soyunma kabini, böyle şeyler falan var arkadaşlar.
Ojelerin, rujların falan olduğu çekmece. Bu da Stella'nın neydi bunların adı? Ateş böceği abi. Ateş böcekleri. Ateş böceği yakalamış koymuş ama bunlar ölür yakında. Havasızlıktan. Tamam, onları yarın akşam salarım. Salacakmış arkadaşlar. Bu arada şu bana çok yakışıyor. Arkadaşlar gözümdeki gözlüğü sorabilirsiniz. Birazcık bu dinlendirici bir gözlük yani. Gözlerimi ardında falan takıyorum genelde. Yani kalıcı hasar yok gözlerimde, bir şey yok yani. Sadece dinlendirmek amacıyla takıyorum. Reçeteyle satılmıyor zaten. Burada böyle hayvancıklarımızın şapkaları falan var. Farlar var. Sonra burada şapka, çanta falan şeyler var. Ben şunu çok seviyorum arkadaşlar. Bunu çok seviyorum. Mutlaka videolarımda göreceksiniz bunu da zaten. Şeyimi. Burada da bir postada kıyafet, maske falan var. Böyle çekmecelerimiz. Evet arkadaşlar, şimdi asansörle üst kata çıkacağız. Çünkü alt kat bitti. Detaylıca yapmaya çalışıyorum. Bu dolapların içini falan da göstereyim. Şimdi kızarsınız bana bir de. Böyle arkadaşlar düzenli yani. Pek dağınık bir yer yok eminim. Sadece şu oyuncakları oynasınlar diye koydum. Şimdi üst kata çıkalım arkadaşlar o zaman. Evet arkadaşlar, biz şu anda üst kata geldik. Asansörün olduğu yerden hemen başlayalım. Şu tarafa gezelim, sonra bu tarafa gezelim arkadaşlar. Şurada böyle ışıklandırmalarımız var asansörün yanında gece falan. Işıklandırmalarımız var. Ay, uyanırsak falan diye. Evet arkadaşlar, burada böyle bir tane sağlık dolabı var. İlaçlar falan var içinde. Sonra arkadaşlar bu tarafa gidelim. Arkadaşlar burada benim doğum günü partim olacak. Ne zaman? Gerçek doğum günü partim, yani gerçek burcum. Arkadaşlar gerçek hayattaki burcum yazın doğan bir burç değil. Ay yanlışlıkla fotoğraf çektim arkadaşlar. Yazın doğmadım ben gerçekte. İlkbaharda doğdum. Hatta Nisan ayında doğdum. Koç burcuyum, bunu da söylemek istiyorum. Gerçek hayatta bu burcum. Ama ben size doğum günü partimi atacağım. O zamanki burcumu da siz bilirsiniz artık. Burada böyle bir yer yaptım. Ay gece yaptım ya. Durun gündüz yapalım. Evet şimdi burası böyle doğum günü partisi falan alanı. Biz Stella'yla havuz partileri falan yapıyoruz burada. Stella neden girdin? Abla çok sıcaktı, rahatladım. Evet, böyle. Disko topları falan var. Sonrasında arkadaşlar burası mutfaktı biliyorsunuz ki.
Günlük vlog videomda burası mutfaktı. Biraz hastayım yani. Sesim kötü çıkıyorsa özür dilerim. Burası mutfaktı. Bu arada ben büyük aile evin güncellemesinde gelen birkaç eşyayı da evimde kullandım arkadaşlar. Mesela bu sosu koydum, bu televizyonu, bu panoyu koydum yani. Böyle oldu. Bence çok da güzel bir evim var. Şimdi gel Stella hadi. Geliyorum abla. Böyle. Burası Stella'nın odası. Hiçbir değişiklik yapmadım. Burası banyomuz. Yine hiçbir değişiklik yok. Burası da benim odam. Yine hiçbir değişiklik yok arkadaşlar. Ama buraları üstün körü gösterdim. Şimdi detaylıca göstereceğim. Benim bu şeylerimde böyle aşçı şapkası, şöyle bir tripod falan var arkadaşlar. Hatta böyle tutacağım. Böyle bir tripod, aşçı şapkası, böyle bir tane tripod ve üzerinde kameram kalmış buraya. Burada unutmuşum. Böyle bir yerim var. Hiç yani değiştirmedim. Böyle defter falan. Böyle su tabancaları falan, böyle takım elbiseler falan var. Burada da yine bir takım kıyafetlerim. Arkadaşlar bir dakika. Kapattım. Burada da yine bir takım kıyafetlerim var arkadaşlar. Hepsini tek tek gösteremeyeceğim. Ama bir takım kıyafetlerim burada. Kremler, pijamalar falan var. Sonrasında burada elmasları falan koydum arkadaşlar. Ve buraya mutfaktan aşırdığım bir tane noodle'ım var. Çaldım onu ama yani aşçıdan habersiz aldım. Buna çalmak demiyorum. Ama yani benim evim, ben istediğimi yaparım. Bugün aşçı yok bu arada, bugün izinli. Burada böyle bir tane dolabımız var arkadaşlar. Tarak falan, krem, makyaj malzemesi var. Burada böyle maske ve bornoz havlu olduğum bir şey var. Kedi kumum var. Lenslerim, gargaram, saç spreyim falan var. Güneş koruyucum, parfüm, pudra, makyaj temizleyici falan var arkadaşlar. Burada Stella'nın odası. Burada gitarı var Stella'nın, biraz çalıyor bazen. Sonra böyle hayvanları gezdirdiğimiz araba falan, burada yatak var hayvanlar için. Benim odamda da var. Bir tane tablo almak istedi böyle. Lambası falan var arkadaşlar böyle. Buraları tatil için almıştık. Biz tatile gideceğiz yakın bir zamanda.
Böyle çekmeceleri falan da boş çünkü biz daha yeni taşındık arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Çok kısa bir video oldu çünkü evimiz çok büyük bir ev değil. İki katlı. Yani kısaca gösterdim. Çok lafı uzatmadım arkadaşlar. Boş yapmak istemedim sizin için canınız sıkılmasın diye. Sarmadan izlediyseniz yani evimde ne var ne yok öğrenmişsinizdir arkadaşlar, ne olup ne olmadığını evimde. Ha, iyi olmuştur. Bu arada benim evimi yapabilirsiniz ama arkadaşlar sakın benim kanalımı kopyalamayın. Sakın, sakın, sakın. Bunu yapmayın. Gerçekten yanlış bir şey. Gerçekten yanlış bir şey arkadaşlar. Bu benim için bir insanın sevmemek için tek sebebim olabilir. Bunu sakın yapmayın arkadaşlar. Benim evimi yapabilirsiniz bu şekilde. Aynısını yapabilirsiniz. Daha değişiğini yapabilirsiniz. Ama böyle videolar çekip benim kanalımın profilini, ismini aynı yapıp arkadaşlar benim kanalımı kopyalamaya çalışmayın. Lütfen. Size rica ediyorum, bunu yapmayın. Yapanlara çok karşıyım. Hiç sevmiyorum. Bütün videolarınızı don't like atarım. Yani beğenmem bütün videolarınızı. Abone de olmam size. Hiç ısrar etmeyin yani. Bu bir açıklama. Bunu söylemek istedim. Evimin aynısını yapabilirsiniz ama videosunu çekemezsiniz. Buna karşıyım. Videosunu çekemezsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yani video çekecekseniz evinizi farklı yapın. Benimkini yapmayın. Çekmeyecekseniz benimkini yapın. Anlamışsınızdır umarım. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Sizi çok seviyoruz Stella ile birlikte. Hoşçakalın. Görüşürüz.